Bu derslerin faydalı olmasını istiyorsanız dersleri mutlaka yazarak izleyiniz. Pantolon sayısının en az olması için pantolonun fiyatının en fazla olması gerekir. iki yüz seksen, üç yüz elli ve dört yüz yirmi lira pantolonun fiyatının katıdır. Yani pantolonun fiyatı bunları tam böler. En fazla olması gerektiği için bunların E B O B'unu almamız gerekir. Hepsi on ile bölünür. yirmi sekiz, otuz beş ve kırk iki kaldı. Ayrıca hepsi yediye bölünür. dört, beş ve altı kaldı. Artık bunların ortak böleni yok. Demek ki E B O B'ları on çarpı yedi yetmiş. Dolayısıyla pantolonların fiyatı yetmişer lira olursa en az pantolon alınmış olur. Şimdi kaçar tane alındığını bulmak için iki yüz sekseni yetmişe böleceğiz ama zaten şuradaki değer iki yüz seksenin yetmişe bölünmüş hali. Yani dört tane iki yüz seksen lira ödeyen almış. beş tane üç yüz elli lira ödeyen almış. altı tane de dört yüz yirmi lira ödeyen almış. Bunları toplarsak en az on beş tane pantolon alınmış olabilir. doksan yediyi A'ya böldüğümüzde kalan beş. Dolayısıyla doksan yediden beşi çıkartırsam A'nın doksan ikiyi tam bölmesi gerekir. elliyi A'ya böldüğümüzde kalan dört. elliden dördü çıkartalım. kırk altıyı A tam bölmelidir. Demek ki A doksan ikiyi de kırk altıyı da tam bölüyor. En büyük olması için doksan iki ve kırk altının E B O B'unu hesaplamamız gerekiyor. Aslında hiç uzatmaya gerek yok. doksan iki kırk altının iki katı, yani ikisi de kırk altıya bölünür. Burada bir kalır, burada iki kalır, başka ortak bölen yok. Demek ki E B O B'ları kırk altı. Dolayısıyla A'nın alabileceği en büyük değer de kırk altı olur. Sınıf mevcudu K olsun. K sayısını ikiye de üçe de dörde de bölsem hep bir öğrenci arttığı için kalan bir olacaktır. O halde K'nın bir eksiği ikinin, üçün ve dördün katı olmalıdır. En ufak katını bulalım. Yani ekoklarını bulalım. O halde K eksi bir, iki, üç ve dördün ekoku olarak başta düşünebiliriz. iki, üç ve dördün ekoku on iki. K eksi biri on iki aldığımda K eksi biri karşıya attığımda on üç olacaktır. Ama burada bir bilgi daha var. yirmi ile otuz arasındaymış. Eşitliği ise yapalım. Çünkü on iki olmadı. Ancak bu özellikleri sağlayan en küçük sayı on iki. on ikinin katları da sağlar. on ikinin iki katını alalım.
yirmi dört. K eksi bir yirmi dört olarak düşünürsek K buradan yirmi beş çıkar ve şartları sağlar. yirmi ile otuz arasındadır. Demek ki bu sınıftaki öğrenci sayısı yirmi beş. elliden başlıyoruz. altışar sayarak A B iki basamaklı sayısına ulaşıyoruz. elliye altının katlarını ekleyeceğiz. Kaç tane altı eklediğimizi bilmiyoruz ve sonuçta A B'ye ulaşıyoruz. Daha sonra A B'den beşer geri sayarak yirmi beş sayısına ulaşıyoruz. Yani A B'den kaç tane beş çıkardığımızı bilmiyoruz ancak beşin katını çıkartıyoruz ve yirmi beşe ulaşıyoruz. Yani beşer beşer azalıp yine beşin bir katına ulaştığımıza göre A B beşin katı olmalıdır. A B beşin katı ise B ya sıfır olacak veya beş olacak. Diğer taraftan üstteki denklemde elli bir çift sayı. Altının katları da çift sayı. Çiftle çifti topladığımda A B'nin de çift sayı olması gerekir. Dolayısıyla B beş olamaz. Çünkü beş olursa tek sayı olur. beşi attık. Demek ki B sıfır. elliye altının katlarını ekleyelim. elli altı, altmış iki, altmış sekiz, yetmiş dört ve şartları sağlayan sayı olarak sekseni buluyoruz. Yani A B sayısı seksen olmalıdır. A B'yi bulduk, seksen. seksenin kırk sekiz de pozitif ortak bölenlerinin sayısını istiyor. E B O B'larını bulursak, yani en büyük ortak bölenlerini bulursak, en büyük ortak böleni bölen sayılar da iki sayıyı böler. Dolayısıyla E B O B'larını bulalım. İkisi de sekize bölünür. sekseni sekize bölersem on, kırk sekizi sekize bölersem altı. İkisi de ikiye bölünür. üç, beş. Başka ortak bölenler yok. Dolayısıyla bunların E B O B'u sekiz kere iki on altı. Dolayısıyla on altıyı bölen her bir pozitif tam sayı hem sekseni hem de kırk sekizi böler. on altı iki üzeri dörttür. Üssün birer fazlarını çarpıyorduk. Demek ki beş tane pozitif bölen sayısı vardır. Cevap beş. Bunları yazalım. Formül kullanmak istemeyebilirsiniz. on altıyı neler böler? bir, iki, dört, sekiz ve on altı, beş tane. Parselin boyutlarının veya bir boyutunun, çünkü kare şeklinde olduğu için tek bir boyut olacak aslında, otuz beşi ve yetmiş yediyi bölmesi gerekir. En az olması için de bunun en büyük olması, yani E B O B'ları olması gerekir. otuz beş ve yetmiş yedinin E B O B'unu alalım.
yedi ikisini de böler. otuz beşi yediye böldük beş. yetmiş yediyi yediye böldük on bir. Başka ortak bölen yok. Demek ki EBOB'ları yedi. O halde bu parsellerin her bir tanesi bir kenarı yedi metre olan kareler. Kaç tane parsel olduğunu bulabilmek için arsanın alanı olan otuz beş çarpı yetmiş yediyi bir kare parselin alanı olan yedi çarpı yediye bölmem gerekir. Zaten bölümlerin sonucu burada var. otuz beşi yediye böldüğümde beş kalıyor. yetmiş yediyi yediye böldüğümde de on bir kalıyor. Yani beş çarpı on bir en az elli beş parsel elde edilir. Bir önceki soruyla aynı gibi ama değil. Bir önceki soruda eş kare arsalar istenirken burada eş kelimesi yok. Arsa kare parseller ayrılacaktır diyor. Yani kare parseller ayrılacak ama eş olmak zorunda değil. O zaman mesela ben otuz beşe otuz beş, şurayı otuz beş seçerim. Burası bir parsel oldu ve kare. Bir otuz beş daha seçerim. Bu da ikinci karem oldu. otuz beş, otuz beş, yetmiş. Şuraya yedi metre kaldı. Burası otuz beş metre. E burayı da ben yedi yedi ayırırsam yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş. bir, iki, üç, dört, beş tane de buradan yediye yedi kare parseller çıktı. Dolayısıyla beş, altı, yedi, yani en az yedi parsel bu şartlar altında elde ederim. Problemi anlayabilmek için ufak bir model oluşturalım. Ağaçlar buralara dikilecek. Eş kare parsellerin köşelerine ve ortalarına. Ortalara dikilecek olan ağaç sayısı parsel sayısına eşit zaten. Burada köşeler önemli. Bakın üst tarafta üç aralık var ancak bir fazlası olan dört tane bir sıraya dikiliyor. Yine yanda da iki aralık var. üç tane de buraya dikiliyor. dört, sekiz, on iki. Yani bunu ben dört çarpı üçten elde edebilirim. Ayrıca altı tane parsel var. altı tane de oradan gelecek. Bu şekilde sonuca ulaşıyoruz küçük modelimizde. Aralıkları bulmak için, yani kare parselleri bir kenarın uzunluğunu bulmak için ve bunun en az olması için kırk dört ve altmış altının E B O B'unu alıyoruz. ikiye bölünürler. kırk dördü ikiye böldük yirmi iki, altmış altı ikiye böldük otuz üç. İkisi de on bire bölünür. Burada iki, burada üç kalır. Başka ortak bölenleri yok. Demek ki E B O B'ları iki çarpı on bir, yirmi iki. altmış altıyı yirmi ikiye bölersek üç aralık olduğunu buluruz. Yani dört tane köşe olacak burada. kırk dördü yirmi ikiye bölersek iki aralık. Dolayısıyla üç tane parsellerin köşesi oluşmuş olacak. Parsellerin köşelerine dikilen fidan sayısı dört kere üç on iki. Kaç parsel var? altı tane parsel olduğunu görüyoruz. O halde altı tane de onlardan gelecek. Demek ki on sekiz tane fidan en az dikilebilir. Tesadüfen modelimiz de aynı çıktı. Bunu kesinlikle ayarlamadık. Tesadüf oldu. Ufak bir model oluşturduk. E, sorumuzun sonucu da modelle tamamen aynı çıktı. Bu tamamen tesadüftür. Daha büyük sayılarda olsa, daha büyük parsellerde olursa aynı şekilde sonuca gidebiliriz. Tuğlalar eş. Şu kısa kenara x diyelim. O halde burası da x olur. Dolayısıyla uzun kenar iki x olacaktır. Yani burası x, buralar iki x olur. Dolayısıyla yükseklik iki, dört, altı, sekiz x olacaktır. O halde sekizin katı olmalıdır. H sekizin katı. Şıklara baktığımızda sekizin katı olan üç kere ikiye bölünmesi lazım. iki yüz yirmi iki ikiye böldük yüz on bir olamaz. iki yüz elli altı ikiye böldük yüz yirmi sekiz. Bir daha ikiye böldük altmış dört. Bir daha ikiye böldük otuz iki olabilir. Diğerlerinde olmadığını görelim. iki yüz seksen dördü ikiye böldük yüz kırk iki. Bir daha ikiye böldük yetmiş bir. Bir daha ikiye bölemeyiz. Olmaz. üç yüzü ikiye böldük yüz elli. Bir daha ikiye böldük yetmiş beş. Üçüncü kez bölemeyiz. sekiz de bölünmez. üç yüz yirmi altıyı ikiye böldük yüz altmış üç. Başka ikiye bölünmez. Tek sayı oldu. O halde şıklarda sekizin katı olan sadece iki yüz elli altı var. Cevap B. Demek ki bu grup dördün katından üç fazla. Grup G olsun. Gruptaki kişi sayısı. beşin katından da üç fazla. altının katından bir fazla. En büyük katsayıdan ilerlemek işimizi hızlandırır. altının, beşin ve dördün katı haline getirmem lazım ki ekoktan hesaplayabileyim. Şuraya beş eklersem bakın altının katı oluyor. Ancak buraya beş eklediğimde sekiz, beşin katı olmuyor. Sonra beşe bir altı ekleyin. on bir. on bir eklediğimde burası olacaktır. Burası on dört oluyor. Yine beşin katı olmuyor. altı daha arttıralım. on yedi eklediğimde burası olacak. on yedi eklediğimde bakın yirmi oluyor. beşin katı. Yine on yedi eklediğimde yirmi oluyor. Burası da dördün katı oluyor. Demek ki Grup sayısının on yedi fazlası dördün, beşin ve altının katı. O halde dördün, beşin ve altının ekokunu bulalım. altmış. Bir bilgimiz daha var. yüz kişiden fazlaymış bu grup. Ben grubun on yedi fazlasını altmış alırsam grup yüz kişi olmaz. yüz kişiyi geçmez. Dolayısıyla ekok olabilir. Ekokun katları da olabilir. İki katını alalım. Mesela grubun on yedi fazlası altmışın iki katı yüz yirmi olursa grup yüz üç kişiden oluşur ve yüz kişiden fazla en az olur. Dolayısıyla grup en az yüz üç kişi olabilir.